Saygıdeğer Nusaybin halkı, öncelikle hepinizin geçmiş bayramını kutluyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada toplanmamızın sebebi hepiniz biliyorsunuz. Gerçekten üzücü bir durum için burada toplanmış bulunuyoruz. Nusaybin'deki bütün oda başkanları, Nusaybin'de faaliyet gösteren bütün dernek başkanlarımız ve Nusaybin'de faaliyet gösteren bütün muhtarlarımız burada. Bu çağrıya sessiz kalmadıkları için şahsınıza hepinize çok teşekkür ediyorum. Nusaybin ilçemiz gerçekten huzurlu bir ilçe. Nusaybin'in ismi, Nusaybinlerin ismi sürekli misafirperverlikle, huzurla, kardeşlikle anılan bir ilçe. Fakat son günlerde nahoş olmayan hadiselerle karşı karşıya geliyoruz. Ve bu durum hepimizi çok üzdü. Hepimiz Nusaybinliyiz. Hepimiz bu ilçenin huzuru için uğraşırken birileri kalkıp bu ilçenin huzurunu bozmaya hakkı yok. Bugüne kadar bu konuya belki daha önce tepki vermemiz gerekiyordu. Belki geç kalınmış bir olay. Bundan dolayı hepinizden özür diliyoruz. Son bir ayda ilçemizde 2 tane öldürülme, 11 vatandaşımız silahla yaralandı. Silahla hiçbir şey çözülmez. Hiçbir şeyin çözümü silah değildir. Şiddet değildir. Bu huzurlu ilçenin huzurunu her geçen gün arttırmaya çalışırken ailelerimiz, ablalarımız, eşlerimiz, çocuklarımız bu sokaklarda güvenli gezemeyecek mi? Bazıları Nusaybin'i yaşanılamaz bir ilçe getirmek için uğraşıyor. Biz burada Nusaybin halkı olarak açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Nusaybin'in huzurunu kim bozmaya kalkışırsa bu saatten sonra bunun cevabı çok sert olacaktır. Burada Nusaybin'de önde gelen kanaat önderlerimize burada bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Hepsini seviyoruz. Hepsine saygımız sonsuz. Fakat onlardan bir ricamız var. Nusaybin gençleri gerçekten delikanlı, mert, yiğit insanlardır. Biz Nusaybin gençliğini hep böyle bildik. Fakat son dönemlerde gençlerimiz bizi şaşırttı. Bizi yanılttı. Nusaybin gençliğine bu hareketler yakışmıyor. Kanaat önderlerimizden ricamız şu. Herkes kendi akrabasına, çoluğuna, çocuğuna, mahallesindeki insanına sahip çıksın. Doğru yolu göstersinler. Bu yaptıkların olayın yanlış olduğunu söylesinler. Hepimizin ailesi var. Hepimizin çoluk çocuğu var. Hava kararıyor. Nusaybin'de eskiden karardı mı bir insan sokakta yoktu. Maşallah Nusaybin bu huzur ortamıyla, sizlerin hepinizin yarattığı bu huzur ortamıyla gece 12 birlere kadar çarşı cıvıl cıvıl. Ama son hareketler, bu son yaşanan hadiseler bu olayı ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bir canlarımız gidiyor, iki esnafımız akşamları kepenk kapatmak zorunda kalıyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bunun için söyleyecek çok şey var aslında. Burada kıymetli başkanlarımız, kıymetli muhtarlarımız, kıymetli dernek başkanlarımız hepsinde söylemleri olacak. Ricamız bu. Nusaybin gençliği okusun, ticaret yapsın, memlekete faydalı işler yapsın. Nusaybin gençliğinin eline silah yakışmıyor. Her gün ailelerimiz gezerken motosikletler son sürat.
Ya neyin nesi? Nusaybin gençliğinin kendisine bir çeki düzen vermesini istiyoruz. Çok iyi gençlerimiz var. Çok başarılı gençlerimiz var. Bu kalan gençlerimizin de bunları örnek alıp doğru bir şekilde onların ailesine yapılmasını istemediği bir şeyi başkasının ailesine, çoluğuna, çocuğuna yapmaları hakkı yok. Bir ayda iki can, 11 yaralı. Bunun kabullenir hiçbir tarafı yoktur. Dîsan bêjim mala we hemû gava, Xwedê ji we razî bê, em hemî cîranê hev in, em birayê hev in, em çûne taziyê hevdû, em her roj silavê didin hevdû. Ev husûmet gerek ji nav me rabê. Kî rabê navê Nisêbînê ji îro pê de xera bike, em vê de açık ve net bir şekilde dibêjin em qarşî wî ne. Wela em nikarin gencê xwe, em nikarin wa terbiye bikin. Devlet zaten gereken dike. Ama hazirûnê vê de jî piştî vê saetê em sessiz nabênin. Keyfî olarak însan tê kuştin ya. Açıklama vî jî nîne. Kî vî şiklî çilo fêm dike, bere fêm dike. Sagiya me ji we hemû kare heye, ji bo ku hûn hatine vê dê mala we ava, înşallah piştî vê saetê bi xweşiyê, bi güzellikê Nisêbînê em vê dê bigihîn hevdû, tekrar mala we hemû ava.